Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz ve takip ederseniz tabii ki mutlu oluruz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz on dört Eylül pazartesi günü itibariyle başlayacak olan bir programdan bahsettik. Daha öncesinde altı Eylül'e kadar devam eden bir programımız vardı. T Y T ve on birinci sınıf A Y T'yi sıfırladığımız, hem sayısal hem sözel hem de eşit ağırlık branşta sıfırladığımız bir programımız vardı. Ve onda gayet güzel sonuçlar aldığımızı belirtmiştik. Şimdi ise yeni bir ses, yeni bir nefesle bir programa daha başlıyoruz. Eminim içinizdeki birçok arkadaşımız bu programı da alnının akıyla tamamlayacak ve sonuçta gerçekten güzel şeyler elde edecekler diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta bu programın detaylarına değinmiştim fakat şimdi tekrardan ifade etmekte fayda var. Arkadaşlar şimdi hep birlikte T Y T'yi sıfırlayacağız bu programımızda. Sayısal, eşit ağırlık ve sözel branşlar olarak T Y T'yi sıfırlama programımıza on dört Eylül tarihi itibariyle başlamış olacağız. Eminim sizler de bu programı güzel bir şekilde devam ettireceksiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar programı tabii ki yapmak belki bir yere kadar kolaydır ama programı uygulamak, şimdi söyleyeceğim şeyleri yapmak belki biraz daha zorlaşacaktır. İçinizden bazı arkadaşlarımız, hocam biz ders çalışırken nasıl bir yöntem belirlemeliyiz, nasıl bir taktik belirlemeliyiz, süreçlerimizi nasıl yönetmeliyiz, bunları soruyorlar eminim. Bu sorulara şimdi cevap vermeye çalışacağım. Yalnız arkadaşlar bu kısmı özellikle dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Çünkü evet program çok müthiş olabilir ya da olmayabilir, fark etmez. Ama sizin çalışma düzeniniz, disiplininiz programı müthiş hale getirecektir. Bunu asla unutmayın. Kötü bir program, iyi bir çalışma sizi güzel yerlere ulaştırabilir. Ancak iyi bir program, kötü bir çalışma sizi ne yazık ki istediğiniz hedefe ulaştırmayacaktır. İstediğiniz kalitede bir sonuç elde edemeyeceksinizdir. Bu nedenle bu kısmı özellikle çok dikkatlice dinlemekte fayda var. İlk önce arkadaşlar biz amacımızı, hedefimizi belirlememiz lazım. Yani biz ne için çalışıyoruz, ne için mücadele ediyoruz, hedefimiz nedir? Bu hedefi çok iyi tespit etmek lazım. Daha önceki videolarımızda söylemiştik arkadaşlar, hedefimiz bir yeri kazanmak, bir yere yerleşmek, bir, bir bölümü kazanmak gibi hedefler olabilir ama bu hedefler bazen bizim çalışmamızı negatif yönde etkileyebiliyor. Hedefimizi nasıl belirlememiz gerektiği ile alakalı şunu söylemiştik özellikle. Arkadaşlar bizim günlük hedeflerimiz olmalı. Günlük hedeflerimizi tayin ettiğimiz vakit o zaman işte sürecimizi daha iyi yönetmeye başlıyoruz. Sürecimizi daha kontrollü bir şekilde yönetmeye başlıyoruz ve gerçek bir şekilde yönetmeye başlıyoruz. Yani hayali bir süreçten bahsetmemiş oluyoruz açıkçası. Bu nedenle günlük hedeflerimiz olması lazım. Bizim o gün bitirmemiz gereken program nedir? Ve biz bunu bitirmek için neler yapmalıyız? Bunları planlamamız, bunları düşünmemiz lazım. Yoksa ileriki bir tarihteki bir hedef ne yazık ki bizim ara hedeflerimizi küçümsememize sebep oluyor. Ve o hedefleri önemsemememize sebep oluyor. Bu nedenle bu süreci çok iyi yönetmemiz lazım. Bu açıdan baktığımızda hedefimiz günlük yapmamız gereken işler olmalı. İkincisi de arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle zaten bizim vermiş olduğumuz bir program var. O programa uyarsanız onun dışında o gün yapacak olduğunuz işleri ve işlemleri kesinlikle bir kağıda yazın. O günkü programınızı bir ajandanız olabilir, bir defteriniz olabilir, program defteriniz olabilir.
Oraya yazın ve akşam kontrollerinizi yapın. Ben bugün yapmam gereken işlerden kaç tanesini yaptım ve ne kadar başarılı oldum? Sonucu kesinlikle her akşam istişare edin. Her akşam düşünün ve tartın, ölçün, biçin. Kesinlikle o zaman sonucun ne kadar verimli olup olmadığını tespit ettiğinizde en azından daha sonraki gün neleri daha düzgün yapmanız gerektiğini tespit etmiş olursunuz. Bunun dışında tabii ki birçok yol ve yöntem var. İşte Pomodoro yöntemi var. Başka bir şekilde zamanları farklı dilimlere bölerek çalışma yöntemleri var. Bu yöntemleri araştırabilirsiniz. Fakat en sağlıklı yöntem şudur arkadaşlar. Her birey farklı olması sebebiyle yöntemi kendisi süreci yaşarken belirlemesi lazım. Yani ben kaç dakika bir derse odaklanabiliyorum? Bu dersi anlamam için yapmam gereken şeyler ne? Benim anlama sürecim nasıl işliyor? Benim anlama sürecimi beslemek için neler yapmam gerekiyor? Bunları kesinlikle belirlememiz lazım. Ve bunları belirledikten sonra da arkadaşlar, hani derler ya, dereyi geçerken at değiştirilmez. Yöntemimizi çok fazla değiştirmememiz lazım. Olay çünkü yöntemde değil. Olay sizin ısrarınızdadır. Aslında birçok güzel fiil, siz onu yapabileceğiniz halde ilk baştaki o zorluğu aşmayışınızdan dolayı, orada ısrar etmeyişinizden dolayı kötü sonuçlanıyor. Sonucu iyi bir şekilde, verimli bir şekilde alamıyorsunuz. Bu nedenle ısrar etmemiz lazım. Hangi yol ve yöntem olursa olsun en azından bir hafta, iki hafta kadar bir ısrar etmemiz lazım. Kendimizi zorlamamız lazım arkadaşlar. O zaman yöntemin gerçekten faydalı olup olmadığını tespit etmiş oluruz. O zaman bize bu yöntem faydalı mı değil mi anlamış oluruz arkadaşlar. Tabii çevrede dediğim gibi birçok bu anlamda sizlere yol ve yöntem gösterecek belki videolar, belki işte yazılar ve birçok makale bulabilirsiniz. Bu anlamda birçok teori karşınıza gelebilir. Bunun dışında arkadaşlar bizim yapmış olduğumuz planlara tam anlamıyla riayet etmeniz lazım. Neden derseniz, çünkü biz zaten planlama yaparken işte örnek veriyorum Aralık ayında şu tarihte bu program bitecek gibi bir planlama yapıyoruz. Ona göre programın taslağını besliyoruz aslında, konularla e, örüyoruz o taslağı ve bu programı ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizlerle videomuzun açıklama kısmındaki linklerde paylaşmış oluyoruz. Yarınki program gibi. Üçüncü olarak da arkadaşlar bizim nasıl çalıştığımız kadar nerede çalıştığımız da çok önemli. Yani ortamı sabitleyip sadece bir yerde çalışmak belki bir yerde size zarar verebilir. Bazen değişiklikler lazım. Tabii ki öncelikle odanızı veyahut da her nerede çalışıyorsanız orayı bir düzene sokmanız lazım. Kitaplarınızı, defterlerinizi, kalemlerinizi veyahut da çalışacağınız tüm argümanları bir şekilde tasnif etmeniz ve düzenli hale getirmeniz lazım ki ulaşabilirliğini artırabilirsiniz. Veyahut da büyük resmi daha net görebilirsiniz. Ben hangi kitabı ne kadar çalıştım, ne kadarını çözdüm, ne kadarını bekletiyorum, hangi kitaba başlayacağım, programınızı, planınızı yaptığınızda arkadaşlar günlük o büyük resmi her daim görebilmeniz lazım. Tabii ki vazgeçilmezlerden bir tanesi daha var. Onu da kenarına iliştirelim. E, hedefimizi arkadaşlar görebileceğimiz bir yere, yazıyla olabilir, resimle olabilir veyahut da bize onu anlatan, anımsatan bir e, görselle olabilir. Bunu bir şekilde arkadaşlar bize her zaman hatırlatacak şekilde karşımıza koymamız lazım. Bir bileklik bile yapabilirsiniz kendinize arkadaşlar. Hedefinizi size hatırlatacak olan, bu size zarar vermeyecektir. Aksine her yerde size hedefinizi hatırlatacağı için bu bileklik belki de sizi bir kafede fazla zaman geçireceğinize o zamandan tasarruf edip o zamanı sizin hedefiniz doğrultusunda harcamanızı sağlayacaktır. Bir kitap alıp hemen bir banka oturup okumanızı sağlayacaktır. Bu anlamda size hedefinizi hatırlatacak olan unsurlarla biraz yakın temas halinde olmanızda fayda var. Dördüncüsü ve benim de önemsediğim bir şey arkadaşlar, kendinize çalışma arkadaşları edinin. Bunu illaki e, aynı binada, aynı evde veyahut da aynı yerde olmasına gerek yok arkadaşlar. Bir e, WhatsApp'ta görüştüğünüz arkadaşınız olabilir, telefonla görüştüğünüz bir arkadaşınız olabilir ama tabii ki tanıdığınız, sizin ailenizin de tanıdığı insanlar, malumunuz zaman sıkıntılı bu anlamda. Bu tip arkadaşlarla arkadaşlar sürekli ne yapın? E, ders e, diyalogları kurun. Sorularınızı atabileceğiniz bir akran eğitimi dediğimiz bizim eğitimciler olarak sorularınızı atıp işte onda belki çözümünü bulabileceğiniz ya da size onun soru atıp sizin ona çözüm üretebileceğiniz bir arkadaşınız olursa iletişiminiz bu anlamda size çok ciddi fayda sağlayacaktır. Hepiniz bilirsiniz yazılılara tabii biz ne yazık ki hep son zamanlarda hazırlandığımız için yazılı günü geldiğinde arkadaşlarımızla o yazılıya kalan yirmi dakikalık süreç içerisindeki konuşmalarımız bizim yazılıda gerçekten notlarımızı bile değiştiriyordu değil mi arkadaşlar? Bu anlamda bu üniversitede de bu şekildedir. Final haftasında, vize haftasında da aynı şekildedir. Bu anlamda arkadaşlar sürekli diyalog halinde olduğunuz, onunla sadece ders konuştuğunuz ve tabii ki sadece ders konuştuğunuz derken arkadaşlar dersle alakalı espriler yapabilirsiniz ya da bir heyecanınızı paylaşabilirsiniz. Başarılı olduğunuz bir şeyi anlatabilirsiniz. O gün içerisinde çözmüş olduğunuz bir zor soruyu anlatabilirsiniz. Belki o arkadaşınızın da faydasına olacaktır. Aynı şekilde o da size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Dördüncü olarak arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Biz bir bilgiyi öğrenirken, bunun tabii uzmanlar araştırmasını yapmışlar ve karşımıza koymuşlar. En iyi şekilde öğrenebilmemiz için bir bilgiyi yüzde doksan seviyeye varacak şekilde öğrenebilmemiz için, o bilgiyi öğrendiğimizin ispatı için daha doğrusu bu bilgiyi biz bir başkasına ne kadar aktarabiliyoruz? Bu bizim bilgiyi öğrenme seviyemizi gösteriyor. O nedenle biz bir şey öğrendiğimizde tabii ki ev ahalisini çok rahatsız edin diye söylemiyorum ama küçük kardeşiniz olabilir veyahut da sizin kendi zihninizde oluşturmuş olduğunuz bir karakter olabilir. O karaktere o dersi anlatmaya çalışın arkadaşlar. Veyahut da kendinizi telefonla çekerek arkadaşlar o dersi anlatın ve tekrar kendinizi izleyin. Zor olan konular için söylüyorum. Hani anlamadığınız konular oluyor ya bazen. Bu konular için özellikle böyle bir yöntem benimseyebilirsiniz. Ya da aynanın karşısına geçip kendinize o dersi anlatın. Çünkü anlatmak, bir başkasına aktarmak bilgiyi onu gerçekten öğrendiğiniz anlamına gelir. Bu anlamda bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu yöntem gerçekten benim de kendi hayatımda uyguladığım bir yöntem. Tabii dışarıdan bakınca biraz, biraz şizofrenik gözükebilir ama başka insanlar tarafından. Ama gerçekten faydası olan, hem hitabetinize faydası olan, hem kendinizi ifade etmenize faydası olan, hem de konuyu anlamanıza gerçekten ciddi anlamda faydası olan bir yöntem. En azından sorular karşınıza çıktığında bile o sesler kulağınıza yankılanmaya başlar ve size gerçekten faydası olur arkadaşlar. Beşinci olarak da arkadaşlar lütfen ve lütfen arkadaşlar, özellikle bunun da altını çizerek söylemek istiyorum.
Biz bir işle uğraşıyorsak, mesela A işiyle uğraşıyorsak arkadaşlar B'yi, C'yi, D'yi lütfen biraz kenarda tutalım. Aynı anda birçok işle uğraşmak bizim dikkatimizi dağıtacağı gibi yapacağımız işi tam değil yarım yapmamıza sebep olacaktır. Yani ben birçok işi aynı anda bitirmeye çalışırken aslında kendi yapmam, asıl yapmam gereken işe zarar vermiş oluyorum. Yani çok iş yapmış olmuyorum arkadaşlar. Bu nedenle bizim arkadaşlar yapmak istediğimiz iş her neyse sabahki programımıza yazdık. Örnek veriyorum. İşte fizikte hareket ve kuvvet konusunu işleyeceğiz. Bunu çalışacağız. O anda matematiğin bir başka konusuna veyahut da o anda arkadaşımızın göndermiş olduğu bir mesaja vesaireye kesinlikle odaklanmamamız lazım. Neyse yapmak istediğimiz iş arkadaşlar ona odaklanmamız lazım. Zaten hayatta bu değil mi arkadaşlar? Ne kadar odaklanırsak o kadar başarılı oluyoruz. Farkında olmadan geçen zaman diyoruz değil mi arkadaşlar? Bir kavramımız var. Farkında olmadan geçen zaman. Neden farkında olmuyoruz geçtiğini zamanın? Çünkü arkadaşlar başka şeylerle meşgul oluyoruz. Zamanla meşgul olsak mesela, örnek veriyorum, zaman bir konu olsa, zamanla meşgul olsak onun dakikalarını, saniyeleri, saliselerini say- saymaya başlarız. Sanki vakit geçmiyormuş gibi gelir. Evet, beşinci olarak da ilave ettikten sonra bu maddemizi arkadaşlar, altıncı maddemiz olarak da şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii biz masamızı hazırladık, kendimizi odakladık, hedefimizi belirledik. İşte sadece ve sadece yapmamız gereken işe odaklandık. Ama çevreden bize bazı uyarıcılar geliyor değil mi arkadaşlar? Nereden geliyor? En yakınımızdan, ailemizden, evimizden. Ama niye geliyor arkadaşlar? O insanların bilgisi yok ki bizim hedefimizden, amacımızdan, belki de o andaki kurgulamış olduğumuz o senaryodan haberleri yok. O yüzden bir günü belirleyerek arkadaşlar ailemize ne yapmak istediğimizi muhakkak anlatalım. Onların da kafasındaki soru işareti ortadan kalkmış olsun. Yani sizin odanızı kapattıktan sonra içeride yapmış olduğunuz eylemin, işin nereye gideceğini, neye faydası olacağını onlar da bilsinler ki gönülleri rahat olsun. Bu en pimpirikli anneden hiç umursamayan anneye kadar gidecek bir şey arkadaşlar. Söylersiniz, kendinizi ifade edersiniz. O zaman içeride olası çıkması muhtemel bir tartışmayı önceden engellemiş olursunuz. Veyahut da işte bir sesi engellemiş olursunuz. Televizyon sesini yüksek açacaklardır. O anda sizin dikkatiniz dağılacaktır. Bunu engellemiş olursunuz. Ama tabii ki orayı da böyle Alcatraz hapishanesine de çevirmeyin arkadaşlar. Ne kendiniz için bunu yapın ne de aileniz için. Bir sınava hazırlanıyorsunuz. Bir süreç yaşıyorsunuz. Bu süreci keyifli hale getirmeye çalışabilirsiniz. Ailenizi de dediğim gibi az önce hani aynaya anlatın demiştik ya arkadaşlar. Ailenizi de dersinizin içine katabilirsiniz. Çok ilginizi, alakanızı çeken bir fizik konusu, bir matematik konusu, bir kimya konusu, biyoloji konusu. Bunu ailenizle paylaşabilirsiniz. Neticede bilgi güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Onu yaymak lazım. Bu anlamda da sadece sınav için bilgi öğrenmek değil, gerçekten merak ettiğimiz için o bilgiyi öğrenmeye çalışırsak o bizim için daha da zihnimize oturmuş olur arkadaşlar. Evet, yedinci olarak da arkadaşlar şunu ilave edebiliriz. Tabii biz bir eylemler bütünü yaptık az önce. Birçok maddeyi saydık ve harekete geçti o canlı varlık. Yani sen öğrenci harekete geçtin ve hareket ediyorsun. Dışarıdan bir gözün bunu izlemesi lazım. Bu göz senin hazırlamış olduğun bir çizelge olabilir.
Bu göz beraber çalışmak istediğin bir koç olabilir. Bu göz annen olabilir, baban olabilir, kardeşin olabilir veyahut da senin seçtiğin bir arkadaşın olabilir. Bu şekilde bir seni gözetleyen, seni izleyen ve sana yaptığın işlerle alakalı dönütler veren bir sistemin olması lazım. Çünkü yaptığın iş neye fayda sağlıyor? Ya da ilerleme kaydediyor musun? Bunu kaydetmen gerekiyor. Bu anlamda kesinlikle buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşım. Ama benim sana önereceğim, hocam ben kimseyle çalışamam diyen öğrenci arkadaşlar için onu söylüyorum. Bir çizelge hazırla kendine ve günlük takibini yap. Kazanım kazanım. Biz bundan daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Kazanım kazanım takip et. Hangi adımı attın? Kaç soru çözdün? Kaçı doğru çıktı? İlerleyen zamanda onlar tekrar havuzuna düştüğünde, mesela biz bu haftaki konuları bitirdikten sonra gelecek haftaki konulara geçtiğimizde bu haftaki konular tekrar havuzuna düşmüş olacak. Onları nasıl planlayacaksın? Onlarla alakalı nasıl soru çözeceksin? Bunları ne yapacaksın arkadaşım? E, kayıt altına alman gerekiyor ve hangi konuya ne kadar dokunduğunu görebilesin diye. Mesela bir sınavda üslü ifadelerden yanlış yaptın. Ciddi anlamda on soru çıktı fakat sen onunu da yanlış yaptın. Burada ciddi bir problem var. Ama bu problemin temel kaynağını net bir şekilde keşfetmen için bakacaksın tablona. Ben üslü ifadelere aa, iki saat ayırmışım, aa, yüz soru çözmüşüm, hiçbir şey yapmamışım ki dediğin anda olayın boyutu çok farklı olur. Ama orada öyle bir çizelge, öyle bir veri olmadığında aa, üslü ifadelerde ben zayıfım. Demek ki beceremiyorum, demek ki yapamıyorum. Hayır, sen ona iki saat ayırdığın için böyle oldu. Aslında biraz daha vakit ayırsan, biraz daha fazla soru çözsen olay çözülecek yani. Sorunu keşfetmiş oluyorsun aslında bunu yaparak. O nedenle bizi takip eden bir gözle önemli. Zannedersem arkadaşlar tabii ki birçok madde dizilebilir. Sizlerin de aklına gelen maddeler muhakkak vardır ama e, biz hep prensip olarak şunu belirledik. Hep size şunu söyledik. Çalışmak arkadaşlar şekli şemali olmayan bir kavramdır. Ne zaman şekle bürünür? Sizinle şekle bürünür. Siz başarılı olduğunuzda bu başarıyı çevrenizdeki insanlar gördüğünde onunla alakalı ne yaparlar arkadaşlar? Hikayeler anlatmaya başlarlar, anılar anlatmaya başlarlar ve bir anda başarının adı sen olursun. Çünkü başarı hikayelerine baktığınız zaman evet temelde çalışmak vardır ama yöntemler farklılaşabilir. Bu yöntemler de kimsenin o kişiye dayatmış olduğu yöntemler değildir arkadaşlar. Aslında işte az önce birçok madde saydık ya, burada diğer önemli olan husus da şu: sen seçmelisin, sen karar vermelisin, sen inanmalısın, sen azmetmelisin. O yüzden bu kısımda es geçme kardeşim. Bunu Abdulbaki Hoca diyor diye yapma kesinlikle. Kendin istiyor olduğun için yap. Kendin bu mücadeleyi kabul ettiğin için yap. O zaman program gerçekten sana faydalı olacaktır. O zaman işte hani bizim sürekli söylediğimiz ve bizim sloganımız haline gelen koşu bitse de koşmaya devam eden bir varlık olmaya devam edeceksin kardeşim. Sadece üniversite sınavı için değil, tüm hayatın için bunu tesis etmiş olacaksın. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum ama sıkı çalışın arkadaşlar. Gelecek hafta yorumlarınızı bekliyoruz.